Benim ne kadar tehlikeli birisi olduğumu öğren. Ha, işim bitti diyor. Şimdi Obunga'nın attığı videoyu açıyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1 açtım. OSF ailesi bugün saat gecenin 3'ünde kime mesaj atacağım biliyor musunuz? Eski Amerika başkanını biliyorsunuz, Barack Obama. Ama o sandığınız gibi o masum, o tatlı suratı değil. Aslında onun gerçek yüzü işte bu. Ben de şu an ekranda gördüğünüz gibi Obunga'ya gecenin 3'ünde mesaj atıyorum. Merhaba Obunga. Merhaba Obunga yazdım. Numarasını bir şekilde buldum arkadaşlar. Ve bugün sizin için Obunga ile konuşmayı deneyeceğim. Bakalım gerçekten de böyle bize kötü kötü konuşacak mı? Hani peşime falan düşecek mi? Bunu göreceğiz abi. Aa, yazıyor. Yazdı. Merhaba yazdı. Merhaba, kimsin? Beni tanımıyor musun? Gerçekten. Abi genelde beni tanır bu creepypasta yaratıklar falan ama Obunga bana mı? Lan neden beni rahatsız ediyorsun yazdı büyük harflerle. Sonra hayır dedi, beni tanıyor musun abi? Ben Okan Sarıoğlu. Bir dakika, ben Okan Sarıoğlu dedim. Bakalım şimdi tanıyacak mı abi? Ben Okan Sarıoğlu dedim. Abi Obunga şu an bana neden beni rahatsız ediyorsun yazdı büyük harflerle. Arkadaşlar bu Obunga hakkında başka video gelsin mi yorumlara yazın. Aslında yani video yapmayacaktım ama sizler çok istemişsiniz Obunga ile ilgili video. O yüzden ben de bugün konuşuyorum. Obama'nın şeytani hali arkadaşlar. Lanetli yüzü gerçekten çok tuhaf bir görünüm var. Hatta bakın fotoğrafını size göstereyim. Çok değişik abi, böyle biraz maymuna benziyor yani, ayıp olmasın ama yanlış anlamayın. Biraz maymuna benziyor abi. Neden beni rahatsız ediyorsun? Korkmuyor musun benden? Hayır kork. Bir dakika, hayır. Korkmuyorum senden. Sana bir şey soracağım. Arkadaşlar şimdi ona herkesin merak ettiği soruyu soracağım. Gerçekten de Obama mı? Bu Obunga gerçekten de Obama mı? Bunu soracağım abi. Yani isimleri de benziyor, tipleri de benziyor. Yani Obama'nın böyle bir şey hali böyle, yani APK sürüm mü diyeyim ne diyeyim, çakması gibi bir şey. Ve de hani hakkında korkutucu söylentiler var bu Obunga'nın. Ne var lan dedi. Ne var lan? Sen Barack Obama mısın? Sen Barack Obama mısın dedim abi. Barack Obama bu arada çok eskiden Amerika'nın başkanı olan birisi arkadaşlar. Evet yazdı. Nasıl Obama? Bir dakika. Evet dedi. Nasıl Obama'sın? Obama kötü biri mi böyle? Obama kötü biri mi böyle dedim. Bakalım ne diyecek? Ben Barack Obama'nın gerçek yüzüyüm. Oha! Barack Obama'nın gerçek yüzü aslında böyle mi? Ben aslında böyle görünüyorum. Gerçek görüntüm bu. Abi görüyor musunuz neler diyor? Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Obama'nın gerçek yüzü buymuş abi. Obunga'ymış. Evet yazdı. Evet yazdı. Beni tanıdın mı peki? Beni tanıdın mı peki dedim. Bakalım ne diyecek abi. Beni tanıdın mı peki dedim. Bakalım buna ne diyecek? Abi gerçekten şu an Obunga Barack Obama'nın gerçek yüzüyüm dedi. Evet tanıdım.
Evet tanıdım dedi. Bir dakika, beni az önce tanımıyordu ama şimdi tanıdı. Okan Sarıoğlu deyince beni tanıdı abi. Zaten senin peşindeydim Okan. Zaten senin peşindeydim Okan dedi. Beni mi arıyordun yoksa sen? Beni mi arıyordun yoksa sen dedim. Abi bu arada bu Obunga'yı Backrooms'ta görenler falan varmış. YouTube'da öyle videolar gördüm yabancılarda. Yani bu Obunga Backrooms'a falan da gidiyor abi. Obunga Nextbot. Nextbot ne demekti ya? Biliyordum ama unuttum. Yani bu böyle bot gibi, robot gibi bir şey abi. NPC gibi bir şey bu Obunga. Seni bulmama çok az kaldı. Oha! Evime mi geleceksin? Evime mi geleceksin? Bana ne yapacaksın? Ben en güçlüsüyüm. Evine geleceğim. Ben en güçlüsüyüm. Nextbot. Nextbot olarak mı? Nextbot olarak mı dedim. Abi bu Nextbot ne demekti ya? Bilenler var mı? Böyle galiba robot gibi bir şey bu yani. Ben de tam bilmiyorum. Araştırmadım. Evet yazdı. Böyle bir sürü Nextbotlar var arkadaşlar ve Obunga da onlardan biri. Şu an bana ne diyor? Evine geleceğim. Sana tuzak kuracağım ve seni yakalayacağım. Abi bir dakika. Bana dokunma. Bana dokunma. Obunga sakın. Sana muz vereyim. <laughs> Sana muz vereyim. Bana dokunma. Sana muz vereyim, bana dokunma dedim arkadaşlar. Bakalım ne diyecek Obunga. Bakalım ne diyecek. Arkadaşlar gerçekten bir yandan ürküyorum, bir yandan tırsıyorum ama bu Obunga da hani biraz dalga geçesim de geliyor. Baksanıza gözleri gözleri hem biraz komik hem de yani ürpertici bir karakter. Dalga mı geçiyorsun benimle? Hayır. Sadece şakacık yaptım. Sadece ufak bir şakacık yaptım arkadaşlar ama hemen kızdı Obunga. Hemen kızdı. Abi bir dakika, şimdi ben buna ne diyeyim abi, buna ne diyeyim? Sen Obama'nın gerçek şeytani yüzüsün demek. Uzaylısın değil mi sen? Uzaylısın değil mi sen dedim abi, buna uzaylı falan diyorlardı Obama'ya. Çok eskiden ben çocukken böyle şeyler görüyordum internette. Hatta fotoğrafını bulursam ekrana koyarım. Obama'ya uzaylı diyorlardı. Ve bakın Obunga çıktı yıllar sonra abi. Demek ki o söylentiler doğruymuş yani. Benim evime gelmeni istemiyorum Obunga. Benim evime gelmeni istemiyorum Obunga dedim. Bakalım ne diyecek abi. Benim evime gelme. Ben ve OSFC ailesinden uzak dur. Ben ve OSFC ailesinden uzak dur dedim arkadaşlar. Bakalım ne yazacak. Şu anda yazıyor abi. Gecenin üçünde konuştuğum kişiye bakın. Obunga. Bu Obunga hakkında başka bir video gelsin mi abi? Yorumlara yazın. Senin evinin nerede olduğunu biliyorum. Ne ara buldun lan? Mezarlığın karşısında oturuyorsun. Oha! Gerçekten öyle. Abi bir dakika. Ve çoktan tuzakları kurdum bile. Ha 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 yazdı. Abi bir dakika, tuzak kurduğunu falan söylüyor bana.
Abi evimin nerede olduğunu da biliyor. Benim evimin nerede olduğunu zaten artık bilmeyen kalmadı yani. Siz biliyorsunuz abi, evimin karşısında bir mezarlık var ve Obunga da şimdi ondan bahsetti. Evime mi geleceksin? Gerçekten Obunga. Evime mi geleceksin gerçekten Obunga dedim. Eğer evime gelirse zaten mutlaka kayda alırım abi. Belki birazdan böyle evi de bir gezerim. Evet yazdı büyük harflerle. Evet yazdı büyük harflerle. Abi bu Obunga bana neler söylüyor. Bakın teminden beri konuşuyoruz. Teminden beri bana garip garip şeyler söylüyor. Sana kurduğum tuzaklarla çok eğleneceğiz Okan. Sana kurduğum tuzaklarla çok eğleneceğiz Okan. Yapma Obunga. Yapma. Başka ne diyeyim abi? Bana başka bir şey söylemiyorsan engelliyorum seni. Bana başka bir şey söylemiyorsan engelliyorum seni dedim arkadaşlar. Sürprizleri sever misin? Bayılırım abi. Bayılırım lan ben sürprizlere. Ay hiç sürpriz yapan olmuyor. O da gerçi ayrı bir konu yani, bana hiç sürpriz yapan olmuyor arkadaşlar ama belki bu Obunga güzel bir sürpriz yapar bana. Yani gerçi bana böyle ürkütücü ürkütücü konuşuyor abi. Bu da bir sürpriz yapmaz. Bunun sürprizi evime gelmek olur. Ama bu normal bir sürpriz değil. Neymiş? Göster bakalım. Neymiş? Göster bakalım dedim abi. Obunga'nın bana sürprizi ne ya? Sürpriz müpriz diyor. Bakalım bakalım ne gösterecek bana. Abi umarım bir anda evime gelmez bak. Öyle bir şey olursa gerçekten altıma böyle pırt sıçarım ya, bırakırım yani. Okan. Büyük harflerle Okan yazdı. La bu ne? Bana bir video attı şu an. Obunga şu an bana bir video attı. Ne oluyor? Backrooms mu bura? Ne bu? Böyle bir video attı, görüyor musunuz? Açıyorum. Sizinle birlikte Obunga'nın bana gece 3'te attığı videoyu açıyorum. Abi ne alaka bu video? Benim ne kadar tehlikeli birisi olduğumu öğren. Ha işim bitti diyor. Şimdi Obunga'nın attığı videoyu açıyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1 açtım. İzliyoruz. Bu ne lan? Kim çekmiş bunu? Böyle bir koridorda. Lan Obunga! Lan bunun vücudu yok mu? Sadece bir kafası var. Lan bu ne? Aa, aa, kameraya saldırıyor. Bir dakika, videoyu çeken kişi kaçıyor şu an. Bu videoyu kim çekmiş abi? Kaçıyor. Obunga'dan kaçabilecek mi sizce bu adam? Aa, Obunga geldi geldi, kaç. Umarım kaçabilir Obunga'dan, kaç. Aa, abi bu videoyu kim çektiyse galiba bu videodan sonra maalesef gitti arkadaşlar. Bu nasıl bir sesti lan? Gitti arkadaşlar, yani öldü demek istemiyorum ama böyle olmuş galiba abi. İşim bitti, seni ve OSVC ailesini yakalayacağım. Oha bu video ne lan böyle? Git başımdan Obunga. Git başımdan Obunga yazdım ve ben bunu engelleyeceğim abi. Daha fazla bir şey yazmadan ben burada videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar Obunga'nın neler dediğini gördünüz. Gerçekten en sonunda da garip bir video attı. O da beni iyice böyle tıstırdı. Sizler ne düşünüyorsunuz mutlaka yorumlara yazın. Obunga hakkında da video gelsin mi bilmiyorum, belki gelir. Videomun sonuna geldim. Geçeceğim, mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla yok. Kendinize bakın. Görüşürüz OSVC. Siz öncelikle bunu asla unutmayın.